Dikkate aldığımızda Türkiye ve Irak'ın birbirlerinin en önemli ortakları arasında her zaman için ülkemiz açısından en önemli ülkelerin üzerinde gerçekleşmiştir. Geçen yıl itibariyle Irak biraz önce imzaladığımız JETCO 1. Dönem protokolü ikili ticari ilişkilerden karşılıklı yatırımlara, Kalkınma Yolu projesi kapsamında ortak işbirliğine, müteahhitlik hizmetlerinden karşılıklı sanayi ve hizmetler sektöründeki yatırımlara, pek çok farklı alanı kapsayan konulara ilişkin son derece yapıcı müzakerelerin ve mutabakatın bir yansımasıdır. Bu toplantı Türkiye-Irak ikili ticari ve ekonomik ilişkileri ile işbirliğimizi geliştirmek adına son derece başarılı bir buluşma olmuştur. Komşu ve kardeş ülke Irak'ı doğal ve stratejik bir ortak olarak görüyoruz. Türkiye, Irak'ın Avrupa'ya, batıya açılan kapısı, Irak'ta Türkiye'mizin Orta Doğu ve Körfez'e açılan kapısı ve geçiş noktasıdır. Ülkelerimiz arasında halihazırda çok önemli bir ticaret ve yatırım hacmi bulunmaktadır. Ticaret hacmini, karşılıklı yatırımları, müteahhitlik hizmetlerini, turizmi, sağlık turizmini, hizmetler sektörünü, lojistik sektörünü dikkate aldığımızda Türkiye ve Irak'ın birbirlerinin en önemli ortakları arasında yer aldığını görmekteyiz. Ticarette, ihracat alanında Irak Türkiye'nin 3. büyük ortağı, ithalatta da Irak için Türkiye ikinci büyük ortak konumundadır. Son 10 yılda Irak'a yaptığımız ihracatın toplam ihracatımız içindeki payı %5 ve üzerinde gerçekleşmiştir. Geçen yıl itibariyle Irak'a 12,8 milyar dolar ihracat yapmıştık ve ikili ticaret hacmimiz Irak'ın da yaptığı ihracatla 20 milyar dolara ulaşmıştı. Bu yıl Nisan ayında Cumhurbaşkanımızın tarihi Bağdat ziyaretinde iki ülke için karşılıklı ticaret olarak 30 milyar dolarlık bir ticaret hacmi hedefi belirlemişlerdi.
Müteahhitlik açısından baktığımızda ise Irak bugüne kadar yaklaşık 35 milyar dolar değerinde üstlenilen 1111 proje ile Türkiye'nin dünyada en fazla proje üstlendiği 3. ülke konumundadır. Ve önümüzdeki süreçte de Irak'ta başta Kalkınma Yolu projesi çerçevesindeki yatırımlar olmak üzere altyapıda ve üst yapıda çok önemli projeler gündeme gelecektir. Irak'ın temel hizmet sektörlerindeki projelerin tamamında havalimanlarında, üniversitelerde, hastanelerde Türk müteahhitlerinin, mühendis, teknisyen ve işçilerinin imzası ve ihracatçılarımızın ürünleri bulunmaktadır. Bundan da iftihar ediyoruz.